بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور.
Bismillahirrahmanirrahim. Hamd, celal ve ikram sahibi Allahu Teala'ya. Ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Tebareke ismu rabbike zil celali vel ikram. Ne güzel ismi vardır, ne mübarek ismi vardır. Celal ve ikram sahibi Rabbinin. Ve o yüce Rabbin, o celal ikram sahibi hakikatin selatı, selamı, alemlere rahmet olarak gönderdiği son peygambere ve onun tertemiz itretine, ehli beytine olsun. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Esselamu aleyküm. Aziz dostlar, geçen dersimizde sıfat-ı fiilinin ilk bölümünü ele almaya çalışmıştık. O dersimizde irade konusunu kısa ve öz bir şekilde ifade etmeye çalıştık. İrade mertebesi her şeyin oluşum ve başlangıç noktasıdır dedik bizim için, varlıklar için. Bundan sonraki matrah olan, söz konusu olan iki diğer temel fiili sıfat, hikmet ve kelam konusudur. Hikmet kelimesi iki anlam ifade eder. İrade kelimesinde ifade ettiğimiz gibi. Hikmet kelimesi bir anlamda hiçbir kusur ve eksiklik bulunmayan iş. Hakim yani kusur ve eksiklik üzere iş yapmayan insan.
Diğer bir anlamı ise güçlü, kudretli, sağlam iş. Hekim kelimesinin anlamı. Her iki anlam Allahu Teala için geçerlidir. Allahu Teala'nın işleri hem güçlüdür, sağlamdır, kudret üzeredir. Ki ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Diyor ki siz çağırıyorsunuz putu, ki ismi geçiyor Kur'an'da, ama diyor bırakıyorsunuz yaratanların en hayırlısını. En güzel şekilde yaratan, en sağlam, en kudretli, en doğru şekilde yaratan hekimdir. Onu bırakıyorsunuz ey insanlar. İkinci anlamı hekim, Allah-u Teala'nın yaptığı her iş hikmet üzeredir. Yani bir eksiklik, kusur taşımaz. Var olan her hakikat Allah-u Teala tarafından icat edilmiş olan, zihnimizin nispet verdiği değil. Bakın bu çok önemli şeydir. Allah-u Teala'nın icat ettiği her hakikat hikmet üzeredir. Ve kudretli ve sağlamdır. Hikmet noktasında iki tane özel durum söz konusudur. Bir, bizim bu hikmete nasıl ulaşacağımız, böyle bir şey gerekli midir? İki, bu hikmetin önemi nedir? Bakın Lokman Aleyhisselam'ın hikayesinde çok ince ve temel bir hakikat yatar. Cebrail aleyhisselam Lokman aleyhisselama geliyor. Diyor ki sana iki şey sunuldu. Ya nübüvveti seçeceksin ya da hikmet. Kendisi hikmeti seçiyor. Yani sağlam, kudretli, doğru iş yapma gücünü, eksiksiz, kusursuz iş yapma gücünü. Bu sayede nübüvvetin ona getireceği sonuçlara da kavuşmuş oluyor. Bu bizim açımızdan hikmetin önemi.
Hikmet istememiz gereken bir hakikat. Allahu Teala katında tevhidi inançta sahip olmamız gereken nokta ne? Karşılaştığımız olayları hikmet üzere olduğu inancına sahip olmak ve bu inancı bir hakikate dönüştürmek için çaba göstermek. Yani keşfetmek. Bütün bilimsel araştırmaların özdeki, daha önceki derslerimizde de geçmişti, yaptığı şey budur. O fiilde, o eylemde, o yaratılan varlıktaki hikmeti keşfetmek. Ve Allahu Teala bizim buna kadir olduğumuzu ifade ediyor. Bu kendi yerinde bir konuydu. Hikmet neydi? İki anlam ifade içeriyordu. İki anlam ifade ediyordu. Birincisi güçlü, kuvvetli ve doğru oluşu. İkincisi kusursuz ve eksiksiz oluşu. Allahu Teala'nın yarattığı her fiil hikmet üzeredir. O ehsenel halikindir. Yaratanların en hayırlısıdır. İki vecihiyle, iki yönüyle. İkinci konumuz kelam konusudur. İtikadi konulardaki en çok tartışma konusu olmuş. Belki de en çok sorunu yaratmış konulardan biridir. Kelam-ı ilahi. Bir lafız boyutunda elimizde bulunan Kur'an-ı Kerim, bu yüce mübarek kutsal kitap. Bir de bunun ötesinde elimizde bulunan bu kitabın hakikatinin hüvviyeti. Yani kelam-ı ilahi sıfatı fiili midir, sıfatı zati midir?
Allah, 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 Allah.
Daha önce Masum İmam'dan getirdiğimiz bir hadiste ne buyurmuştuk? Diyor ki Allahu Teala vardı ama kelam yoktu. Kelam muhaddistir. Bu masum imama tabi olmanın sonucu olarak elde edeceğimiz inançtır. Kelamı muhaddis görmek, kadim görmemek. Eğer bunu tahlil edecek olursak neye ulaşırız? Bakın, kelam muhatap gerektiren bir hakikattir. Muhatabın olmadığı bir durumda kelam söz konusu olmaz.
Ve kelam kelimesini kullandığımızda ifade ettiğimiz anlamının bir hakikat mertebesini içermelidir. Yani biz ilim kelimesini kullandığımızda Allahu Teala için ilim kelimesinin hakikati vardır. Keyfiyetine ulaşma noktasında aciz kalabiliriz ama bu o ilim kelimesine yüklediğimiz anlamı ifade etmediği anlamına gelmez. Aynı şekilde de kelam konusunda Allahu Teala kelam sahibidir dediğimizde normal hakikatteki en temel yargılardan biri olan muhatap gerekliliği burada da geçerlidir. Bu da muhaddisliği, oluşmuşluğu gerektirir. Yaratılmışlığı gerektirir. İradeyi gerektirir. Kelamın kendisi iradeyi gerektirir. İrade muhakkak olmadan kelam icat olmaz. Doğal olarak iradenin meşiyetten başlayan noktası sıfatı fiili ise evleviyetle, yani çok daha öncesinde kelam bir sıfatı fiilidir. Sıfatı zati değildir. Zira zat-ı hakdesi ilahinin dışında bir söz konusudur. Mahiyeti üzere muhatap gerektirir. Bu üzerince çokça tartışılmış bir konudur. Ne yazık ki bu tür konulardaki temel sorun iki tane temel hüccetin terk edilmiş olması. Başta Allahu Teala'nın ve mübarek Resulünün bizlere emanet bıraktığı, tabi olmamız gereken insanların hikmetinden faydalanmamak ve daha sonrasında Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala'nın buyurduğu gibi benim kullarımdan iyisi ne yapar? Sözü dinler ve iyi olanını seçer. Neyle seçer? Aklıyla, düşünerek. Ve o aklın rolünün zayıflatılmış olması. Yani biz kelamın zati mi, fiili mi olduğunu tartışıyoruz. İki temel unsurdan yoksunuz. Nübüvvet evinin hikmetinden, aklın hücciyetinden. Ortaya çıkan şey baştan o temel mezhepsel konulara, o temel eleştiri yaptıktan sonra cüz'i eleştirilere girmemeye çaba göstereceğimi ifade etmiştim. O yüzden buradaki o yaşanılan sorunları ifade etmek istemiyorum. Yalnızca şunu bilin. Bu konu yüzünden belki yüz binlerce Müslüman katledilmiştir.
Sebebi sadece birkaç kelamcının görüş farklılıklarıdır. Oysa ki nübüvvet evinin hikmetine başvurulsa ve akla başvurulsa, kelam mahiyeti üzere muhatap gerektir. Muhdes olduğunun delilidir. Diğer taraftan hikmet üzere Masum İmam ne buyuruyor? İrade, meşiyet muhdestir. Dolayısıyla kelam ki iradenin sonucudur, kesinlikle muhdestir. Ve fiili olarak gelip buyuruyor, diyor ki Allahu Teala vardı ama kelam yoktu. Burada diğer sıfatları, diğer fiili sıfatları teker teker ele almak akaid dersinin dışına çıkmak olur. Bundan sonraki derslerimizde tevhidin diğer taksimlerini ele almaya çalışacağız. Son olarak bir temel konuya değinmek gerekirse, sıfat-ı zatı için hiçbir şekilde zaman tasavvur edilemez. Neden? Sıfat-ı zatı İmamiye ekolünün Ehl-i Beyt mektebinin yanında eyni zattır. Zatın kendisidir, künhüdür. Zatın bize görünen yüzüdür. Zattan ayrı bir şey değildir. Biz o Zat-ı Haktes ilahi ilm olarak, kudret olarak, hayat olarak derk ettiğimiz zaman o zatın feyzinden faydalanırız. Ki bu daimidir, ebedidir ve ezelidir. Burada bir zaman söz konusu değildir. Ama fiili sıfatlar için muhdes oluşu yönüyle, oluşmuş oluşu yönüyle bir zaman söz konusudur. Bu zaman yaratılanın mahiyeti üzere eğer maddi bir varlıksa bildiğimiz zaman geçerlidir. Yani bir zaman vardı, o yoktu ve o zamandan sonra o var, muhdes oldu. Eğer bu yaratılan, irade edilen fiil maddi bir varlık değilse, maddi özellikler taşımıyorsa, yani mücerret varlıksa, Bu yaşadığımız dünya anlamındaki bir zaman söz konusu değildir. Hadislerde bunun hakikatine behr denilir. Sanki geniş, şu zaman diliminin genişletilmiş, yani uçsuz bucaksız bir haleti söz konusudur. Burada zamandan daha çok, yani gerçek mahiyetindeki bir gayrlik, yani varlığı zati olmayışı, muhdes oluşu hakikati söz konusudur. Fiili sıfatlar hakikati itibariyle muhdestir. Eğer bu fiili sıfatın muhakkak olduğu, tahakkuk bulduğu hakikat maddi bir hakikatse, şu anda bildiğimiz manada zaman geçerlidir. Mücerret varlıksa buradaki muhdeslik gayrlik anlamındadır. Yani behrin içinde varlık. Yani zatından kaynaklanmayan, muhdes edilmiş, kendisi var olma gücüne, kudretine sahip olmayan Allahu Teala'nın varlığı feyz ettiği varlık. Bu ikinci çeşit varlıkta bir ebedilik söz konusudur. Mücerret varlık oluşuyla ki konumuzun dışındadır. İnşallah uygun bir zamanda bunu da açıklamaya çalışacağız. Temel olarak sıfatı zati ve sıfatı fiili burada sonlandırıyoruz. İnşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
أسألك يا رب قلبا سليما ولسانا صادقا، وأستغفرك لما تعلم، وأسألك خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، فإنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب، برحمتك يا أرحم الراحمين.